Merhaba arkadaşlar. Bugün evde leblebi yapacağız. Her istediğimizi istediğimiz zaman dışarıya çıkıp alamadığımız günlerde haşlanmış nohutumdan göz kararı istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Benim üç su bardağına yakın, yani iki buçuk su bardağı falan nohutum vardı. Haşlanmış nohutumu, on beş dakikalık haşlanmış nohutumu bu şekilde bir kaşık unla güzelce yediriyorum. Biraz da sıvı yağ koydum gördüğünüz gibi. Güzel, onu güzelce böyle savuruyoruz. Böyle birbirine girsin diye uğraşıyoruz. Sonra tepsiye koyacağız. Çok da güzel oluyor. Tavsiye ederim, muhakkak yapın. Dilerseniz unsuz da yapabilirsiniz. Ama unsuz yaparsanız biraz daha sert e, oluyor. Unlu yaparsanız biraz daha e, yenilebilir hale geliyor. Aslında iki türlü de güzel oluyor. Dilerseniz baharatlı yapabilirsiniz. E, tuz koyabilirsiniz. Ben tuzsuz tükettiğim için tuzsuz nohut ya, şey pardon leblebi yapmış oldum. Çok da güzel oldu. Evet, burada tepsime seriyorum ve fırınımın son ayarını açtım. Daha hızlı olsun diye. Ee, yavaş pişirmeye gerek yok. Alt üst açtım. Normalde tavada da kavurarak yapabilirsiniz ama evin içi duman olur. Ee, ondan dolayı evde tavanın içinde tavsiye etmiyorum. Evet. Burada fırınıma attım. Gördüğünüz gibi ayarını da yükselteceğim. Tabii orayı çekmemişim. Yükselttim ayarını. Kontrollü pişirdim. Ara ara uğra, e, kontrol ettim. Aşağı yukarı elli dakikada tamamen pişmiş oluyor. Ara sıra şöyle bakmak için savurdum. Karıştırdım. Çok lezzetli oldu. Şimdiden afiyet olsun diliyorum size. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden afiyet olsun diliyorum size. Çok lezzetli, çıtır çıtır. Şimdi kulak verebilirsiniz leblebinin sesine.